Rüzgâr Yöntemi.
Üç rüzgar işaretini de etkinleştirdik. Hazır mısın Aaron?
Umarım görevinin öneminin farkındasındır.
Tabii ki farkındayım. Emin olmak için hangi görevden söz ettiğimizi bana hatırlatabilir misiniz?
Ah.
Sınav Eron. Rüzgar Meka Gormitisiyle karşılaşmalısın.
Gerçekten mi? Yani evet, bunu biliyordum.
Dövüşe odaklanman ve bir plan yapman gerek.
Bir planım var. Meka Gormiti ile karşılaşacağım. Hı? Rüzgar yöntemiyle.
Ah.
Rahatla Ekor. Aaron 3 işareti etkinleştirdi. Yani onun rüzgar yönetimine güveniyorum. Sen de güvenmelisin. Aa,
İşimiz bitti.
Ha. Vay canına. Hoşçakalın çocuklar, sınavdan sonra görüşürüz. Ay.
Hı?
Woohoo!
Aa.
Woo! Merhaba. Ben şu efsanevi sınav şeysi için geldim. Oo!
Hoş geldin rüzgar koruyucusu. Meka Gormiti Cosmyr'e liderlik etmeye layık olduğunu kanıtlamak için onu dövüş arenasının dışına atmalısın.
Onu arenanın dışına atmak. Bunu yapmama yardım edecek birini tanıyorum. Gormiti, Element Şövalyeleri. Rüzgarın gazabı. Ortaya çık, Orion.
Yüce Cosmyr'i duymuştum. Gerçekten değerli bir rakip.
Yüce mi? Sevimli demek istedin herhalde. Aa, dünyanın en sevimli gormitisi bize ne dedi?
Bizi böcek gibi ezeceğini söyledi.
O çok sevimli. Benimle kalabilir mi?
Sınav başlamak üzere.
Aa, hadi ama Cosmyr'le savaşamayız. Onun en zararsız yaratık olduğu çok açık değil mi? Aa! Tamam, belki de en zararsızı değildir. Ama yine de en sevimlisi. Ha!
Gel!
Aa!
Bu mekayı yenmek kolay olmayacak.
Sizce Eron'un onu yenme şansı ne acaba?
Rüzgar yönteminden ayrılmazsa eğer belki onda bir.
Eron'a ve rüzgar yönetimine güveni tam.
Düzeltiyorum. %1.
Gerçek bir rüzgarcı ne yapardı? Biliyorum. Daha hızlı ateş et.
Affedersin.
Nişan almak için zaman harcama. İçgüdülerini kullan. Rüzgar yöntemi budur. Ha!
Gel, gel, gel.
Vay canına. Bu meka hareket etmeyi biliyor.
Mega fırtına!
Ha! Zotobo.
%1 şans mı demiştim? Düzeltiyorum. Trilyonda bir.
O çok güçlü ve çok da hızlı.
Biz de onun kadar hızlı olmalıyız. Bir sürü ok atalım. Hepsi aynı anda. Ha, ne dersin?
Bu kulağa çok rüzgarlı geliyor.
Evet.
Gel.
Evet.
Mega fırtına!
Ha.
Ha?
Yaklaşın. Işık kalkanı.
Hayır, bu da işe yaramadı.
Eski bir rüzgar deyişini bilirsin. Bir şey işe yaramıyorsa aynı şeyi bir daha yap. Çünkü ikincisinde şansın yaver gidebilir. Ya!
Gel.
Evet.
Mega fırtına!
Ha?
No. Oh.
Neredeyse tüm enerjimi kullandım.
Ha, rahatla. Cosmyr'in bunu atlatmasının imkanı... Ha? Belki de vardır. Orion, son bir kez vurmaya hazırlan.
Koruyucu, itiraf etmek zor da olsa rüzgar yöntemi işe yaramıyor. Cosmyr saldırılarım için fazla hızlı.
Ha. Bu doğru, haklısın. Rüzgar yöntemi bir şaka gibi ve Cosmyr fazla hızlı, rüzgardan da hızlı. Yani biz... Yani nasıl söylesem, biz Orion yeterince rüzgarlı değildik. Şimdi tüm enerjimizi son bir süper yavaş saldırıya odaklayacağız. Evet.
Süper yavaş mı? Ama bu süper saçma.
Süper saçma ve süper rüzgarlı.
Süper rüzgarlı.
Ne?
Sen hala rüzgar yönteminden yana mısın?
Darbeye hazırlanın.
Hazır mısın? Şimdi. Ya!
Gel.
Wow!
Mega fırtına!
Ha!
Hı?
Ya!
Evet, kazanıyoruz.
Aa, kalkanı uzun süre tutamayacağım.
İşte şimdi hayatta kalma şansımız sıfır.
İkor, süper rüzgarlı yönteme güven.
Bu çok saçma. Ezileceğiz. Sizin süper rüzgarlı yönteminiz yüzünden. Hı?
Hı?
Ah!
Evet. Ha!
Tam zamanında.
Bu süper şanslıydı.
Her neyse.
Bu bir onurdu Meka Şövalye Cosmyr.
Çok sevimli. Ne dedi?
Dedi ki gelecek sefer bizi dümdüz edecekmiş.
Aa, o çok sevimli değil mi?